Evet, mantarların ve tam böyle sonbaharın artık Aralık ayının neredeyse içinde girmekteyiz. Mantarlar hep böyle baş göstermiş toprak altından. Çok ilginç canlılar işin esasında. Şöyle büyük bir çam ağacının yanındayız. Tahmini işte 100-150 yıllık falan bir çam ağacı olarak tahmin ediyorum ama işte bayağı da yani tohumluk bırakılmış gövdesi falan. Şöyle benim kucağımdan bile büyük bir gövdeye sahip. Tıpkı şeyleri anımsatıyor bana. O Ege bölgesinin o taraflardaki fıstık çamlarını anımsatıyor. Öyle bir görüntüsü var. Bugün buraya geldik. Şu anda arkamızda koca dağ var. Akkaya Dağı var. Buraya geldik. Bu mevkiye geldik. Bu mevkide bir kamp kuralım. İşte bugünümüzü güzel geçirelim diye geldik. Çevreye baktığımız zaman burada eski şeyleri de görebiliyoruz. Eski duvarlar, işte yaşantı yerleri falan. Şu tam çamların içinde. Burası buradan yaklaşık bir 60-70 yıl önce kadar burada bir baraj var. Barajın sıhhi tesisleri olarak burada bir takım görevler yapılmış zamanında. Sonra tabii terk edilmiş, bırakılmış, gidilmiş. Ama orman örtüsü, bitki örtüsü orman öyle bir kaplamış ki gördüğünüz gibi bütün o insan yapılarının üzerine çıkmış. Bitki örtüsü kendini hemen tamamlamış. O derecede yüksek bir bitki örtüsüne sahip aslında bulunduğumuz coğrafya. Coğrafyamız çok kıymetli. Ender coğrafyalardan biri. Aynı zamanda içinde kurtları, ayıları, tilkileri, çakalları barındıran bir coğrafya. Uzun zaman oldu. Bir ayı ailesi vardı. Artık görüşemiyoruz, karşılaşamıyoruz. Onunla böyle karşılaşıyorduk. Onun böyle işte ağaçları kırarak yediği işte o yabani meyveleri falan böyle görüyorduk uzun zaman. Artık göremez olduk. Bunu üzülüyoruz tabii. Burada ben üzülüyorum bunu göremeyince. Çünkü o canlıların da bir yaşam alanı var. Burası onların yaşam alanı. Biz şu anda onların yaşam alanına girmiş bulunmaktayız ama aslında kendi öz yaşam alanımız da burasıydı. Tabii şehirleşmeyle beraber buralardan koptuk gittik. Ama yine de terk etmiyoruz. Her fırsatta geliyoruz buraya. Sizleri de böyle yerlere gelmenizi tavsiye ederim. Teşekkür ederim.